<laughs> Bahar hoş geldin.
Utanırım başkanım. Hoş bulduk hocam.
Şimdi Bahar, Orion'un ilk vakasısın sen.
Evet, evet.
Değil mi? Orion'un ilk hastasısın. Karın germe ameliyatı oldun.
Hı hı.
Bugün de 8.
Evet, evet.
haftanın sonu. Ondan sonra artık ameliyatla ilgili bir fikir belirtebilirsin.
Evet.
Oraya kadar geldik artık, değil mi?
Hı hı.
Şimdi sana soru bir. Karın germe ameliyatlı, ağrılı bir ameliyat mı?
Hayır değil, kesinlikle.
Benim sana ameliyattan önce anlattığımla ameliyat sonrası yaşadığın süreçle ilgili bir böyle uyuşmazlık, hoca bana böyle demişti ama öyle değilmiş diyeceğin bir şey var mı?
Hayır, hiçbir şekilde gayet güzel geçti.
Kolay geçti.
Evet, evet.
Rahat bir ameliyat. Peki ameliyattan sonraki değişimle ilgili, şu anki halinle ilgili öncesiyle kıyasladığında nasıl düşünüyorsun?
Hı hı.
Bu başarılı bir ameliyat mı? Mutlu musun?
Fazlasıyla. Ben bu zamana kadar göbeğim açık hiç gezmedim hocam. Görüyorsunuz ilk defa bunu.
Göbeklerin de çok natürel ve güzel olmuş.
Evet, evet çok güzel oldu. Göbeğimi çıkıyorum artık. Ya, bayağı iyi oldu. Çok memnun oldum.
Zaten artık bütün hareketlerini yapabilirsin. İstediğin her türlü sporu yapabilirsin.
Evet, hı hı. Evet.
Son bir klasik sorumuz var tatlım benim. Benden razı mısın?
Allah razı olsun. Sizi çok seviyorum.
Çok geçmiş olsun.
<laughs> Sağ olun hocam.
Çok.